9. Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Ders Kitabı Sayfa 80 Cevabı ise önce sorular yazıldı, daha sonra kitabın üzerinde çözülerek gösterildi. Önce sorular, hemen ardından ise cevaplar mevcuttur. 9. Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Ders Kitabı Sayfa 80 Cevabı, Sorular 2. Hazreti Peygamber'in farz ve vacibin yanı sıra devamlı yaptığı, çok az terk ettiği iş, davranış ve ibadetlerdir. Yukarıdaki ifade aşağıdakilerden hangisini tanımlamaktadır? A. Mekruh B. Sünnet-i müekkede C. Müstehap D. Mendup E. Helal. Cevap B. Üçüncü, bütün şartları yerine getirilerek ve içerdiği hikmet ve manaları bizzat duyularak ve hissedilerek yapılan ibadetler, insanı hem dünya hem de ahiret hayatında gerçek mutluluğa götürür. Bilinçli olarak Yüce Allah'ın huzurunda olduğunu hisseden insan, daima onun kontrolünde bulunduğunu düşünerek, hayatını onun emir ve yasakları, helal ve haramları çerçevesinde düzenler. Böylece ibadetler insanın sadece yüce yaratıcıyla olan ilişkilerini değil, aynı zamanda diğer insanlarla olan ilişkilerini de olumlu yönde etkiler. Bu parçadan aşağıdakilerden hangisi çıkarılamaz? A. İbadetler insanlar arası ilişkileri olumlu yönde etkiler. B. İbadetler sadece insana kazandırdığı erdemler için yapılır. C. İbadetlerin insanın ahlaki gelişimine katkısı vardır. D. İbadetler insanı dünyada ve ahirette mutlu eder. E. İbadetlerin toplumsal bazı faydaları vardır. Cevap B. Dördüncü, aşağıdakilerden hangisi İslam'a göre ibadette olması gereken özelliklerden biri değildir? A. İbadetin sadece Allah C.C. rızası için yapılması. B. İbadetin samimi duygularla yapılması. C. İbadetin Kur'an ve sünnete uygun olması. D. İbadetin kişiye maddi kazanç sağlaması. E. İbadetin Hazreti Peygamber'in öğrettiği şekilde yapılması. Cevap D. 9. Sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Ders Kitabı Sayfa 80 Cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.